Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile sekmeme config'ini göstereceğim. Config daha doğrusu hileye benzemiyor yani. Ee, şimdi geçelim. İlk başta bizim indireceğimiz dosya MinOBB adlı bir dosya. Ee, beş yüz altmış yedi e, megabayt ama güzel bir dosyamız. Sekmeyi, sekmemeyi kaldırıyor. Sekmeyi kaldırıyor. Ee, Play Store'dan ZArchiver uygulamasını indirerek bunu yap bunu yapabilirsiniz. ZArchiver'i açıyoruz. Download'a giriyoruz. Download'dan dosyamızın adını aratıyoruz ve çıkıyor burada minobb nokta pak. Bunu kopyalıyoruz. Üstüne basılı top, tutup kopyalıyoruz. Buradan iki noktaya tıklayarak en yukarıdaki geri doğru gidiyoruz. Sakın şu üstteki çarpıya tıklamayın, çarpıya tıklarsanız gider. Tekrardan hemen al, kopyalayayım ben. Basılı tutuyorum. Kopyalıyorum. Evet, yaptıktan sonra üç iki noktaya tıklıyorum. Buradan Android Data. Data'ya girdikten sonra buradan com nokta tencent bilmem neydi galiba. Tencent I G, evet, com nokta tencent I G'ye tıklıyorum. Oradan File, e, U E dört Game'e tıklıyorum. Shadow Track Extra, e, Shadow Track Tracker Extra, sonra Save It. Ben Pax, Pax'a yapıştırıyorum bunu. Ben yaptığım için yapmama gerek yok ama ben hepsini değiştirip diyelim. Biraz zaman alıyor. Evet. Yaptıktan sonra hilemiz, config'imiz oluyor. Yani oyuna geçip bakalım. Okey. İnternetim de çıkmış. Hemen size göstereyim. Açılıyor P U B G Mobile'imiz. Evet, açıldı. Benim ismim asgari ücret, ekleyebilirsiniz. Aslında değiştirme nick'im varsa değiştireceğim muhtemelen bir ara. Evet, buradan değiştirebiliyorum. Arkadaşlar Aa, bir ekranım niye böyle? Evet, güzel. Kar yazım düşük. Onun için kusura, kusura bakmayın, şarjım azaldı. Ben bir tane silahta mesela göstereyim. Buradan M dört yüz on altı alalım. Evet. What the What? Niye bu kadar lag var lan? Ha doğru, burası böyle bir yer var değil mi? Şuradan gidelim. M dört yüz on altıyı alalım. Evet şöyle. Bakın. Sıfır sekme. Hatta bir dakika. Buradan aa, gyroskop. Gyroskopu da açarsanız daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Yani sıfır sekme görüyorsunuz. Mesela Q B Z, Q B, e, Q B Z ile de göstereyim. Şimdi Q B Z şuradan çantayı alayım da. Alamadım. Q B Z neredeydi? Buradaydı galiba. Ya, Q B Z değildim ya. K M dört lan. Q B Z deyip deyip duruyor. Q B Z silah var mı ya? Ama bakın. Hatta altı sekiz x'e göstereyim. sekiz x takılıyorsa. Bakınız. Bak görüyorsunuz. Sıfır sekme. Sıfır sekme görüyorsunuz. Bakın. Bildiğin sıfır sekme. Bayağı iyi. Bayağı sağlam mesela bakın. Şuradan bir dakika kapısına bakın mesela. Evet. Gördüğünüz gibi. Ee, sıktıktan sonra birazcık sekiyor. Hem de hemen kendisi toparlıyor mesela. Şuraya. Neredeyse aynı. Zaten muhtemelen maçlarda Q B Z kullanmayacaksınız. O yüzden çok bir şey değişmeyecek. Ben mesela genellikle bin doksan dört kullanıyorum yani. Muhtemelen işime yarıyor. Çünkü sekme olunca mesela böyle gidiyor. Sıfır sekme olunca mesela böyle. Derken mesela şöyle görebiliyorsunuz. Böyle kolay bir şekilde. Sıfır sekme yani sıfır sekme mesela. Şeyle göstereyim. Muhtemelen böyle seker. Böyle de sekmiyormuş lan. Şimdi fark ettim. Evet. Böyle yani. Bir tane beş yüz altmış yedi dosya. Tane bu kadar öyle çıkıyor. Zor lan bu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün kadar diğer görüşmek üzere. Bye.